Biraz sonra Ege Su duyurularda duyuracak sizlere. Ama öncelikle isterseniz Luka 1. bölüme bakalım. Her şeyin başladığı zamana, meleğin gelip de Meryem'e müjdeyi duyurduğu güne dönelim birlikte. Hep birlikte okuyalım. Çünkü kurtuluş müjdesi buradan itibaren aslında tarihte etkin olmaya başladı. Luka 1. bölüm 26'dan başlayalım. 37'ye kadar okuyalım. Elizabeth'in hamileliğinin 6. ayında Tanrı, Melek Cebrail'i Celile'de bulunan Nasıra adlı kente Davut'un soyundan Yusuf adındaki adamla nişanlı kıza gönderdi. Kızın adı Meryem'di. Onun yanına giren melek, "Selam ey Tanrı'nın lütfuna erişen kız, Rab seninledir" dedi. Söylenenlere çok şaşıran Meryem bu selamın ne anlama gelebileceğini düşünmeye başladı. Ama melek ona, "Korkma Meryem" dedi, "sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak, gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın. O büyük olacak, kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin sonu gelmeyecektir." Meryem meleğe, "Bu nasıl olur? Ben erkeğe varmadım ki" dedi. Melek ona şöyle yanıt verdi. "Kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrıoğlu denecek. Bak, senin akrabalarından Elizabeth de yaşlılığında bir oğula gebe kaldı. Kısır bilinen bu kadın şimdi 6. ayındadır. Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur." Haleluya. Seviniyoruz çünkü 26. ayete baktığımızda insanlık tarihinin dönüm noktasını oluşturan bu olayı kimin başlattığını görüyoruz. 26. ayet belki de en önemli ayet. Çünkü şunu gösteriyor: olayı başlatan Tanrı'dır. Olayı tasarlayan Tanrı'dır. Göndereceği meleği belirleyen Tanrı'dır. Meleği kime göndereceğini seçen Tanrı'dır. Ne zaman ve nasıl göndereceğini belirleyen Tanrı'dır. Olayı başlatan, olayı devam ettiren ve olayı nihayetine erdiren Tanrı'dır. Bu olay tümüyle Tanrı'nın lütfuyla ilgili. Bu olayda insanın yaptığı hiçbir şey yok. İnsan katkısı yok. İnsanın yapabileceği bir şey yok. Her zaman söylüyoruz, her Noel bayramında ve Diriliş bayramında. Eğer İsa Mesih'in doğuşunu, Tanrı'nın bu büyük mucizesini Noel'den çıkartırsanız sevgili kardeşler, Doğuş bayramından geriye Noel Baba kalır, Noel ağacı kalır, Noel süslemeleri kalır, anlamsız bir kutlama kalır. Bakın artık Avrupa ülkeleri böyle kutluyor. Hatta asırlardır kutlamıyorlar bile. Neden? Çünkü kutlayacak bir şey yok onlar için. İsa Mesih'in doğumunu, Tanrı'nın muhteşem tasarısını, tasarısının ihtişamını, yüzyıllar boyunca Tanrı'nın insanlık tarihinde bu tasarıyı nasıl dantel gibi işlediğini, nasıl peygamberlerce defalarca duyurduğunu çıkartırsanız bu işin içinden geriye ne kalıyor? Kutlayacak bir şey kalmıyor. Sevinecek bir şey kalmıyor. Dağılalım arkadaşlar. Bu nedenle Avrupa kiliseleri dağıldı. Kiliseler bomboş, müze gibi çoğu. Neden? Çünkü kutlayacak bir şey kalmadı. Bir müjde kalmadı. Eğer bunu çıkartırsak Noel'in içinden. Doğuş bayramı evreni yaratan Tanrı'nın kendi yarattığı evrene gelmesi. Yaratıcının yaratılan dünyayı ziyaret etmesi. Kendisine karşı isyan etmiş, sırt çevirmiş, ölüm çukuruna düşmüş, günah batağına inmiş. İnsana Tanrı'nın ziyaret etmesi. Bu bir bayram sevgili kardeşler. Çünkü Tanrı insanı o kadar çok sevdi ki insanın kendi kendine attığı o karanlık çukurda yalnız bırakmaya razı olmadı. Tanrı seni o kadar çok sevdi ki kardeşim. Senin bu dünyayla birlikte ebediyen günahlarının içinde kaybolup gitmene izin vermedi. Bu yüzden bayram et. Bu yüzden bayram et. Bayram ediyor musunuz kardeşler? Bakın size bir şey söyleyeyim. Burada Kadıköy'de toplandık. Bunu anlayan 18 milyon şehirde belki 1000 kişi. Sen bayram etmezsen bunu bilerek, bunu bildiğin halde o zaman başkalarına verecek bir müjden yok demektir. Müjde sevgili kardeşim şişmiş gözlerle, umutsuz çökmüş bir suratla verilmez. Sen bayram etmiyorsan bundan ötürü başkalarına verecek bir şeyin yok demektir. Tanrı seni o kadar sevdi ki seni sonsuza dek kendisiyle birlikte olman için çekip çıkarmaya geldi. Bu yüzden bayram et. Tanrı sana elini uzatabilmek için sonsuz kudrete sahip göksel elini bir insanın elinin içerisinde kısıtlamaya razı oldu.
Bu nedenle bayram et. Sana yaklaşabilmek için. Sonsuz hıza sahip göksel ayaklarını bir insanın küçücük ayaklarının içine yerleştirmeye razı oldu. Bu yüzden bayram et. Göksel olan yere indi. Ruhsal olan beden aldı. Sonsuz ve sınırsız olan bir insan bedeninin içinde sınırlanmaya razı oldu. Bu yüzden bayram et. Çünkü sevgili kardeşim, sen bayram etmezsen 18 milyon bitti demektir. Bitti demektir. 1. Timoteus 1. bölüm 15. ayet diyor ki Mesih İsa günahkarları kurtarmak için dünyaya geldi. Halleluya. İşte bunun için Tanrı bize elini uzatmaya geldi. İsa Mesih Yuhanna kitabında muhteşem bir şey söylüyor. Öyle bir şey söylüyor ki gerçekten akla zarar. Bir cümle, bir ayet. Ama aklın sınırlarını zorluyor. Dinleyin bakın ne diyor. Yuhanna 8. bölüm 56. ayette İsa Mesih o günkü din adamlarıyla, Ferisilerle ve Sadukilerle tartışırken diyor ki babanız İbrahim günümü göreceği için sevinçle coşmuştu. Gördü ve sevindi. Bu ne kadar muhteşem bir şey. Bunun ne anlama geldiğini görebiliyor musunuz? İbrahim İsa Mesih'ten 2000 yıl önce yaşadı. İbrahim Tanrı'nın verdiği vaade iman etti. Hangi vaade iman etti? Senin soyun aracılığıyla dünyanın bütün ulusları kutsanacak vaadine iman etti İbrahim. Vaadine iman etti, sevinçle coştu, daha henüz görmediği halde, bunun ne zaman olacağını bilmediği halde sevgili kardeşler coştu sevinçle. Dedi ki benim soyum aracılığıyla bütün dünya, bütün uluslar kutsanacak. Nasıl olacak bu? 2000 yıl önce İsa Mesih'ten. Ama bakın öykü burada bitmiyor. İsa diyor ki, tamamlıyor. Gördü ve sevindi. Diyor ki yani şu anda İbrahim gökte bunu gördü ve sevindi. 2000 yıl önce görmemişti, şimdi gördü ve sevindi. Ne kadar muhteşem bir şey söylediğini anlayabiliyor muyuz? Yerde bu vaade iman eden İbrahim gökte bu vaadin gerçekleştiğini gördü ve sevindi. Kendi soyundan olan Meryem'den oğlun dünyaya nasıl geldiğini gördü ve gökte sevindi. Haleluya. Ne kadar muhteşem bir şey. Bu yüzden kardeşim sen de sevin. Bak İbrahim görmeden önce sevindi. 2000 yıl önce sevindi.
Tanrı vaat ettiği için. Şimdi gökte seviniyor. O görmeden sevindi. Sen gördün. Sen biliyorsun. Çünkü gelen senin kurtarıcın. O zaman bayram et kardeşim. Bu nedenle kutluyoruz. Bu nedenle bunun adı bir bayram. Kutlamamızın bir anlamı var. Ama eğer bu gerçeği çıkartırsanız Noel'den, geriye sadece Noel Baba kalır. Noel Baba'nın anlamı nedir diye soramazsınız çünkü hiçbir anlamı yok. Sevimli, beyaz sakallı, yaşlı bir dede. Peki size bir yararı var mı? Yok. Eğer çıkartırsanız bu gerçeği Noel'den, Noel ağacı kalıyor geriye. Noel ağacı anlamı nedir diye soramazsınız çünkü hiçbir anlamı yok. Nedir mesela Noel ağacının elma ağacından farkı? Hiçbir farkı yok. Elma ağacı hiç değilse faydalı bir ağaç, değil mi? Dünyada birçok bayram kutlanıyor. İnsanlar seviniyor. Fener alayları yapılıyor. Havai fişekler patlatılıyor. Ama aslında bütün bu bayramları başlatan insan. Oysa bu bayramı başlatan insan değil. Bu bayramı başlatan, ilk adımı atan, ondan önce tasarlayan, ondan sonra ilk adımı atan, sonra gerçekleştiren ve sonuca ulaştıran Tanrı'nın kendisi, insan değil. Diğer bayramlarla arasındaki fark bu Noel bayramının. İşte bu nedenle sevgili kardeşim, bayram et. Meryem, meleğin getirdiği müjdeyi duyduğunda şaşkına döndü. Meryem'in ilk söylediği şey, bu nasıl olur? Bu kadar imanlı bir kadın nasıl böyle bir cevap verir? Bu nasıl olur? Böyle bir şey nasıl olabilir? Ben erkeğe varmadım ki. Meryem aslında günümüzdeki birçok insanın sorduğu soruyu soruyor. Nasıl olur? Daha doğrusu günümüzde insanlar aslında bu soruya başka şeyler ekliyor. Nasıl olur ya, saçmalama. Yahu nasıl olur? Yahu koyuyorlar, saçmalama koyuyorlar sonuna. Nasıl olur böyle bir şey? Diyorlar. Erkek olmadan bir kadın nasıl gebe kalabilir? Böyle saçmalık olabilir mi? Kim bunu kabul edebilir? Belki günümüzdeki ateistler, agnostikler, falancalar filancalar, akılcılar, kuşkucular bu olaydan çok kuşkulanırken belki de çok orijinal ve modern bir şey yaptıklarını sanıyorlar. Ama değil. Onlardan 2000 yıl önce Meryem de aynısını dedi. Bu nasıl olabilir? Hamdolsun ki Meryem açıklamadan sonra ikna oldu. Haleluya. Ama ne kadar ilginç bir soru bu. Boş, soğuk, karanlık bir evrende.
İnsan böyle bir evrende yaşıyor. Ama rengarenk yaşam cümbüşünün içinde. Denizde oynaşan balıklar, gökte uçan kuşlar, bulutlar, bin bir çeşidi ve rengi olan sevgili kardeşler. Birbirine karmaşık bağlarla bağlı yüz milyarlarca canlı türünün ortasında insan böyle bir mucizenin ortasında hayata sadece bir nefesle bağlı. Bir tek nefes. Onu da zaten kendisi alıp vermiyor. İstem dışı olan bir şeydir nefes almak çünkü. Kendisinin isteğiyle yaptığı bir şey değil. Onu bile insan yapamazken böyle büyük bir mucizenin ortasında insan ya nasıl olur bu demiyor. Bu nasıl olur sorusunun yanıtını Luka 1.37'de görüyoruz. Ki aynı Tanrı aynı yanıtı kutsal kitapta defalarca tekrarlıyor. Çünkü insan nedense bir türlü inanamıyor Tanrı'nın söylediği şeye. İnsan her türlü kötü şeye inanıyor kardeşim de Tanrı gerçeği söyleyince inanamıyor ya. Kötü, olumsuz, çirkin, aşağılık her ne varsa şak diye inanıyor insan. Dedikodu duysa inanır, asparagas duysa inanır. Ama gerçeği duysa, aa bu nasıl olabilir ki? Kaftan'da bilmem ne olmuş diye uydursalar görmese de inanır. Ama burnunun dibindeki gerçeğe inanamaz. Luka 1. bölüm 37. ayet. Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Haleluya. Sevgili kardeşler, biz imanlılar da bazen imansızlar gibi oluyoruz, size söyleyeyim. İnanamıyoruz bazen ay sonunu nasıl getireceğimize, bu faturanın nasıl ödeneceğine, Tanrı'nın nasıl ekmeğimi karşılayacağına inanamıyoruz bazen. Yarın karanlık görünüyor, önüm uçurum görünüyor. İnanamıyoruz bazen beni Tanrı nasıl buradan aşırtacak, nasıl bu durumdan çıkartacak, bu İskender düğümü nasıl çözülecek, bu zincir nasıl kırılacak, inanamıyoruz bazen. Bazen biz imanlılar, bakın size söylüyorum, imansızlar gibi oluyoruz. Olmaz. Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Tanrı Sara'ya da aynı şeyi söylemişti. Rab için olanaksız bir şey var mı diye sormuştu. Tanrı Eyüp aracılığıyla da aynı şeyi söylemişti. Senin her şeyi yapabileceğini biliyorum. Hiçbir amacına engel olmaz. Yeremya peygamber de aynısını söylemişti. Ey egemen Rab, büyük gücünle, kudretinle yeri göğü yarattın, yapamayacağın hiçbir şey yok demişti. Ve muhtemelen bu sözleri söylerken diz çökmüştü ve Tanrı'ya tapınmıştı. Burada mısınız? Kimler burada? Ben buradayım.
Aslında Meryem'in normal yolla, insansal yolla değil de Tanrı'nın mucizesiyle gebe kalmasından kuşku duyanların sorunu bu olayla ilgili değil. Tanrı'nın varlığıyla ilgili. Aslında onlar en başta Tanrı'ya inanmıyorlar. En büyük sorun bu. Tanrı tabii ki yapabilir, tabii ki gerçekleştirebilir, tabii ki gücü yeter, hem de her şeye yeter. İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'yı tanıdıktan sonra, onunla tanıştıktan sonra, onun kim olduğunu öğrendikten sonra bu soru değişiyor. Artık bu nasıl olur yerine bu nasıl olamaz sorusu geliyor. Haleluya! Gözlerinizi kapatın ve imkansızı düşünün ve sorun, bu nasıl olamaz? Bize yakışan bu soru. Bu nasıl olamaz? Haleluya. Ben erkeğe varmadım ki diyor Meryem. Ama zaten Tanrı'nın tasarısı tam da bu. Erkeğe varan birisiyle değil, erkeğe varmayan birisiyle bu mucizeyi gerçekleştirmek. Çocuğun babası eşsiz, tüm diğer çocuklardan farklı doğacak. İnsanın işleviyle rahmet düşmeyecek, Tanrı'nın mucizesiyle rahmet düşecek. İnsan birleşmesiyle değil de kutsal ruhun gücüyle, sadece kutsal ruhun gücüyle vücut bulacak. Tanrı kendi özünden, kendi sözünden, kendi varlığından bir parçayı Meryem'in rahmine yerleştirecek. Zaten Tanrı'nın tasarısı bu. Erkekle birleşmeden olması, erkeksiz olması. Kutsal ruhun gücü üzerine inince olacak. Haleluya. Kutsal ruhun gücü üzerimize indiğinde mucizeler bekleyin.
Haleluya. Haleluya.
Kutsal ruhun gücü üzerimize gölge saldığında dua ediyor musunuz bunun için? Kutsal ruh lütfen bu hafta gücün üzerime gölge salabilir mi? Ben kendi çabamla devam ediyorum çünkü. Kendi gücümle devam ediyorum ve mucize göremiyorum çünkü. Ve ben göremediğim için hiç mucize olduğunu zannetmiyorum çünkü. Lütfen bu hafta değişik olabilir mi? Bu hafta gücün üzerime gölge salabilir mi? Lütfen bu hafta sen hayatımda mucizeni gerçekleştirebilir misin? Bu kısırlıkta, bu kısırlıkta insan için imkansız olan bir şey yapabilir misin? Yok, o gelmez aklımıza. Şimdi aklımızda bizim pazartesi sendromu var. Yarın sabah ne olacak? Luka 1. bölüm 32. ayette o büyük olacak dedi. Kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. Birinci aşamayı aştık, tamam. Tanrı gerçekten de erkek eli değmemiş Meryem'den babasız bir çocuk dünyaya getirebilir dedik. Ama diye ekledik, bu çocuk Tanrı oğlu mudur? İsa Mesih nasıl Tanrı'nın oğlu olabilir? Efendime söyleyeyim, biz Hristiyanlar nasıl Tanrı'nın oğlu dermişiz İsa'ya? Sanki İsa Mesih Tanrı'nın oğlu değilmiş de biz Hristiyanlar ona Tanrı'nın oğlu demişiz gibi.
Ama zaten bütün olay bu. Eğer İsa Mesih Tanrı'nın oğlu değilse o zaman insan babası olmadan dünyaya gelmesinin ne gibi bir anlamı olabilir ki? Lütfen birisi bana söyleyebilir mi? Annesi insandır ama babası insan değildir. İsa Mesih'in babasız bir şekilde doğmasının tek anlamı budur. Tanrı'nın mucizesiyle, kutsal ruhun gücüyle erkeğin hiçbir katkısı olmadan rahme düştüğü için babası Tanrı'dır. Tanrı'yla aynı özü taşıdığı için babası Tanrı'dır. Ayette de dediği gibi yüceler yücesinin oğludur. Melek ona şöyle yanıt verdi. Kutsal ruh senin üzerine doğacak. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. 35. ayet. İsa Mesih'in Tanrı'nın oğlu olduğu daha dünyaya gelmeden önce bellidir. Daha doğmadan önce bildirilir. İsa Mesih'in herhangi bir peygamber olmadığı, peygamberden çok daha üstün olduğu daha o gelmeden haber verilir. Herhangi bir din getirmediği, insanları kurtarmak için geldiği daha o dünyaya gelmeden önce bildirilir. Biz bu nedenle Noel'i kutluyoruz. Sadece İsa Mesih peygamber olsaydı ne diye kutlayalım ki? Lütfen söyler misiniz? Peygamberden bol şey mi gelmiş ya? Hangi birini kutlayacağız bu peygamberlerden? Kutluyoruz çünkü gelen sadece bir insan değil. Gelen insan bedeninde ezeli Tanrı. İnsan bedeninde ebedi Tanrı. Gücü her şeye yeten, gökleri ve yeri yaratan, çağları var eden, ulusların sınırlarını koyan, öncesizlikten her şeyi gören, bilen, her şeye gücü yeten Tanrı. Koloseliler 2. bölüm 9. ayette diyor ki çünkü Tanrılığın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulunuyor. Haleluya. İsa Mesih'in gelişi de, mucizeleri de, ölümden dirilişi de gerçekten kim olduğunun kanıtları. İnsan birleşmesi olmadan doğarak ulviyetini, ölümden dirilerek ölümsüzlüğünü, göğe alınarak yerden değil gökten geldiğini kanıtladı. İsa Mesih kim olduğunu kanıtladı. Haleluya. Romalılar 1. bölüm 2. ayet. Tanrı, oğlu Rabbimiz İsa Mesih ile ilgili bu müjdeyi peygamberleri aracılığıyla kutsal yazılardan önce vaat etti. Rabbimiz İsa Mesih beden açısından Davut'un soyundandır. Kutsallık ruhu açısından ise ölümden dirilmekle Tanrı'nın oğlu olduğu kudretle ilan edildi. Haleluya. Sevgili kardeşim, İsa Mesih'te biz Tanrı'nın gerçekleştirdiği en büyük mucizeyi görüyoruz. Tanrı'yla insanın aynı bedende birleşmesi.
Ne tanrılığını kaybetmesi, ne insanlığına bir şey eklenmesi. Haleluya. Bizi Tanrı'nın huzurunda temsil etmesi, Tanrı'yı bizim önümüzde temsil etmesi. Hem Tanrı'yı hem insanı yetkin şekilde birbirinin huzurunda temsil etmesi. Ne büyük bir mucize sevgili kardeşler, ama ben size söyleyeyim. Bayram ediyor muyuz? Başladık mı yoksa 24'ünü mü bekliyoruz?
Şimdi başlıyor.
24'ü geldiği zaman sevinirim ben. 24'üne kadar ne yapacağım? Suratımı asacağım, kederleneceğim. Öyle mi? Çobanlara verilen şey neydi? Sevinin. Müjde. Sevinin. İsa Mesih'in doğuşu, kurtuluş müjdesi, sevinç müjdesi bizim umudumuz. Ama 18 milyonluk bir şehirde sadece 1000 kişi biliyor. Onlar da bayram etmez. Oturup surat asarlarsa o zaman 18 milyon için hiçbir umut yok demektir. Ki bu da bir felaket.